daki bütün kötülükler artarak üzerine geliyordu. Bilen de onu küçük gören kötülüğe acımasızca salladı ve infaz. <laughs> Ben Hareketimizden edeyim. suçlanacak biz değiliz. Bunu kanıtladınız. Bu yüzden kötülüğün üzerine şeker serpeceğiz. Ne demek istiyorsun? Şımar <laughs> Sizi temin ederim. Zararım dokunmaz. Sen kimsin? Kim mi? Bütün bu etkinlikler dışında ben sadece maske ardında bir adamım. Bunu görebiliyorum. Gördüğünü görüyorum. Her neyse. Gözlem gücünü küçümsemiyorum ama maskenin ardındaki adam kim diye sormadan şaşırdım. Ya, öyle mi? Ama böyle vukuatlı gecelerde, doğru yerlere vasıl olduğum için... ...kendimi size tiyatral bir varlık olarak sunmak gereğini duyuyorum. Vala! Voilà. Karşınızda basit bir vaudeville gönüllüsü var. Vicdanın hem kurbanı hem de katili olarak savaşan bir gönüllü. Yüzümdeki bu maske vasat bir görüntü yaratmak için var olan kostüm parçası değildir. Her neyse bu görüntü geçmişin vahim ve çıkmış vahşine karşı koyan birinin görüntüsüdür. Bu kokuşmuş vitrenin aşağılık ve saçan uşaklarına karşı vakurla karşı koyan biridir. Verilecek tek karar intikamdır. Bir kan davası ve bir amacı var boşuna değil. Değerler ve dürüstlük vakti geldiğinde kazanacak. Ve zulüm son bulacak biliyorum. <laughs> Velhasıl konuyu saptırmanın anlamı yok. Seninle tanışmak benim için büyük bir onurdur. Bana lütfen ve de. Yoksa sen delinin teki misin? Öyle dediklerinden kesin eminim. Peki ben kimle konuşuyorum? Adım Ivi. Ivi, Ivi, tabii ki öylesin. Bu da ne demek? Yani Tanrı gibi ben de işimi şansa bırakmam ve rastlantıya inanmam. Yaralı mısın? Hayır, iyiyim. Senin sayende. Ah, ben sadece rolümü oynadım. Söylesene, müzik sever misin Ivi? Evet, severim. Bak, ben aynı zamanda müzisyenim ve çok özel bir gösteri yapmak üzere.